Kumpaslar devam ediyor. Adnan Oktar ve arkadaşlarının yargılandıkları davanın üst mahkemede bozulacağı çok iyi bilindiği için, husumetliler tarafından camiamıza yönelik alternatif gizli soruşturmalar yürütülerek, yeni kumpas girişimleri devreye sokulmaktadır. Yeni gizli soruşturmalar bahane edilerek özellikle hanım arkadaşlarımız ve aileleri gözaltına alınıp gözaltı süresinin sonuna kadar, dört gün boyunca emniyette tutulup sonra bırakıldılar. Son birkaç ayda, içlerinde ağır hasta ve yaşlıların da olduğu yirmi üç kişi gözaltına alınarak on dokuzu sudan sebeplerle tutuklandı. Emniyete veya savcılığa çağrılması durumunda davete icabet edecek eğitim, görgü ve bilinçte olan bu kişilerin evlerine sabaha karşı, ailelerini de tedirgin edecek şekilde operasyonlar yapıldı. Husumetlilerin güdümünde şikayetçi yapılan bir genç kızın annesi, kızının iftiralarını mahkemede delilleriyle çürütünce tutuklandı. Anadolu'da yaşayan ileri yaşta, tesettürlü bir hanım sadece Adnan Bey'in kitaplarını satın alıp okuduğu ve bununla ilgili sosyal medya paylaşımı yaptığı için karakola götürüldü. Hiçbir somut delili olmayan mesnetsiz ihbar ve şikayetler jet hızıyla işleme sokuldu. Bu girişimler kumpasın hız kesmeden devam ettiğinin açık göstergeleridir. Tüm ömrünü devletimize ve Necip Türk milletine vakfeden, vatan aşığı tertemiz insanların organize bir kumpasla suçsuz yere binlerce yıl ceza almalarına göz yummayacak ferasette ve basirette olan Türk devletini hafife almak, elbette karşılıksız kalmamalıdır.